Tatil için geldikleri Alanya'da alışveriş sonrası caddenin karşısına geçmek isterken Polonyalı iki turiste çarparak ölümlerine sebep olan Alman uyruklu sürücü adliyeye sevk edildi. Sürücü jandarmada verdiği ifadesinde, ilk anda ağaca ya da direğe çarptığını zannettiğini, açık hava yastığı sebebiyle de gaz ve freni karıştırdığı için 200 metre sonra ancak durabildiğini söyledi. Feci kaza dün gece saat 23.30 sıralarında Alanya'nın Konaklı mahallesinde meydana geldi. Alışveriş yaptıktan sonra otellerine dönmek için yolun karşısına geçmeye çalışan Polonya uyruklu Max Y.M. Marek Jasinski ve Katarzyna Anna Hegerle'ye, Antalya'dan Alanya istikametine gitmekte olan Irak uyruklu Alman vatandaşı Ahmad Harp idaresindeki 07 NA 4487 otomobil çarptı. Aşırı hızlı olan otomobilin çarptığı iki turist çarpmanın etkisiyle yaklaşık 70 metre sürüklenirken otomobil ise ancak 200 metre sonra durabildi. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Yapılan kontrolde iki turistin de hayatını kaybettiği belirlendi. Cesetler Adli Tıp Kurumu morguna kaldırılırken, otomobil sürücüsü Ahmet Harp gözaltına alındı.
Polo reklamı yaptırıyor abi. Ana.
Konaklı Jandarma Karakolu'nda alınan ifadesinin ardından Alanya Adliyesi'ne sevk edilen Ahmet Harp karakolda verdiği ifadede Alanya'dan Manavgat'a seyir halinde iken iki Polonyalı turistin aniden önlerine çıktıklarını, karanlık olması nedeniyle fark edemeyerek çarptığını söyledi. Ahmet Harp jandarmada verdiği ifadede dün gece saat 22.30 sıralarında bir arkadaşı ile araç kiraladıklarını ve Manavgat'a gezmeye gittikleri sırada Konaklı bölgesinde aniden çıkan iki kişiye çarptıklarını söyledi. Harp ifadesinde, havanın karanlık olması nedeniyle önümüze aniden çıkan ve sonradan isimlerini öğrendiğim Katarzyna Anna Hegerle ve Max Y.M. Marek Cezinki isimli şahıslara sol ön taraftan çarptım. Çarpmanın etkisiyle aracın hava yastıkları açıldı. O anın şokuyla çarptıktan sonra frene mi gaza mı bastım tam olarak hatırlamıyorum. Aracı yaklaşık 200 metre ileride durdurdum. Hava yastığından dolayı önümü göremiyordum, aracın el frenini çektim. Kaza bir anda oldu ve nasıl olduğunu hatırlamıyorum. İlk anda bir ağaca ya da direğe çarptığımı sandım. Araçtan indiğimde yerde iki şahsın olduğunu gördüm. Kaza sonrasında olay yerine gelen vatandaşlar yardım ettiler, dedi.